Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Muhammed Light'ın kullanmış olduğu Küçük Prens Madenci destesiyle maçlar atacağız. Biliyorsunuz ki Küçük Prens'e şu anlık bir buff geldi ve acayip güzel oldu. Ben de bugün sizlerle birlikte bu desteğiyle maçlar atacağım. O zaman biz ilk maçımıza geçelim. Zaten evet, ilk rakibimizi bulduk. Kendisine şöyle bol şans dileyek. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz videoyu alt taraftan beğenebilirsiniz. Ve madenciyle bu destede ufak ufak vuruyorsunuz. Gayet güzel bir roket pozisyonu geldi. Hadi biraz daha gel. Tamam. Şuradan hem roketle güzel bir hasar verdik hem de kraliçeyi öldürdük orada. Köstebek kullanıyor. Tamam. Köstebek görmeyeli de bayağı olmuştu. Şöyle buz ruhunu atalım. Bizim oradan da buz ruhu gayet iyi ve destenin en güzel avantajlarından birisi de deste hızlı şekilde dönüyor. Yani sürekli olarak madenci spamlıyorsunuz. Roket, madenci. Adamın kulesini alabiliyorsunuz. Bak yine güzel bir roketlik pozisyon geldi. Şöyle ikisini birden vuracağım. Bak örnek mesela çok güzel oturdu. Hemen bir de şövalye atak. Yine buz ruhu atacak muhtemel. Aynen öyle. Şöyle buz ruhunu atak. Çok bir iş yapmadı ama en azından atmak için atmış oldu. Desteği biz döndürek tekrardan iskeletleri atak. O da iskeletleri attı. Biraz bayağı erken attı bu arada. Yine bir iksir kullanmak zorunda kaldı. Biz sürekli böyle madenci attığım zaman 3-4 iksir kullanacak. Yalnız güzel akıllılık yaptı şu an. Şöyle küçük prense atak. Bir de özellik basalım. Oradan hiç hasar yemek derken yine çıtırdan bir hasar yedik. Şövalye kuleye baktı maalesef. Eğer ki kraliçe attığı takdirde önüne direkt şey yapacağım derken şunun önüne bir tanklayak. Kraliçe atarsa derken çok güzel oturdu be. Şu an iksiri muhtemel 1 hatta 0 bile olabilir. Şu an 2 oldu. 3. Şöyle bir de tomruk atalım. Aynen de öyle. Çok güzel kuleye kilitlendi. Ben niye konuşamadım? Güzel. Bak mesela orada. Çok güzel. Oğlum bu ruhu adam gibisin. Adamsın. Adam gibisin değil de. Küçük prens pat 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 vuruyor. Canı azaldığı zaman biliyorsunuz çok fazla vuruyor. Şöyle bir Tesla atalım. Yine köstebek atacak. Atacağım mı? Kısa maçımı saldın. Sol tarafa bir madenci atak. Hani deste daha çok böyle stikimi taşıyacağımı sallaya sallaya oynayabileceğim bir deste derken ilginç, adam maçı salmadı. Şöyle gel bakalım. Şöyle küçük prens artı şövalye atak. Yine muhtemel kartopu atacak. Gerçi atsa bile çok bir şey değişmiyor zaten. Lan elim çarptı. Adamla az taşak geçeyim dedim. İyi oyundu. Biz hemen diğer maçımıza geçelim. Bir diğer maçımıza geçtik. Karşımıza Jort geldi. Şöyle kendisine bol şans dilek. Şöyle desteği de döndürelim. Madenci elimize gelsin derken madenci elimize gel. Oo, direkt Reis Mega Şövalye ile başlamayı tercih etti.
Mega Şövalye falan çok rahat durduruyoruz. Yani ondan yani hiçbir sıkıntı yok. Şöyle Tesla atak. Az daha geldiği takdirde o bir de Tomruk atak, oraya çok fazla yetmeyecek çünkü o. Hem fişekçi alırız. Dur bakayım. Buraya gel. Yalnız ikisini birden alması kötü oldu. İskeletleri çok yanlış attık ama olsun. En azından fazla bir hasar yemedik. Derken 500'den fazla hasar yedik. İksir golemi yapma ya. Al işte. Büyük ihtimal elemanda zehir var. Zehir Küçük Prens'i almıyordu sanırım. Canı arttığı için. Canım artmışlar. Bir şey olmuş. Oo, oğlum. Ya sövmeyeceğim. Orospu çocuğu sövmeyeceğim. Senin tamamına koyayım ben. Bir de özellik bassak. Oğlum çok güzel gitti bu arada özellik. Lan özellik havaya vurmuyor mu? İksir kaz şöyle bir roket atmak mecburiyetindeyim. Oğlum özellik havaya vurmuyor muydu ya? Ya orospu çocuğunun tek adam pat diye iksir golemini şey yaptı. Helal olsun ya. Tamam, şuradan buz büyücüsünü aldık. Arkasına biz buz ruhu atak. Boşa attık buz ruhunu. Bir özellik basalım. Çok bir iş yapmayacak gibi yani. Küçük Prens keşke biraz daha yaşasaydım be. Şöyle bir Tesla atak. Tomruk atak ya arkadaki orospu çocuk. Allah'ım neydi günahım ya. Neydi benim günahım? Neyse bu saatten sonra ben sana kuleyi veremeyeceğim. Öyle güzel savunacağım ki. Bu arada destenin savunması da gayet iyi. Dedi ve kuleye 304 400 canı kaldı kulenin. İnşallah büyü tarzı bir şeyin yoktur ya. Aferin lan Küçük Prens. Bak mesela burada roketi yapıştırırım ben. Anladın. Minyon sürüsü gelirse minyon sürüsüne gerek kalmadı. Şöyle bir şövalye atak. Tamamdır. Minyon sürüsüne roket atacağım artık. Hani eğer ki bir şey daha atarsa. Dur dur fişekçi dur. Fişekçi amını sikeyim senin ben ya. Almıyor kuleyi. Şöyle bir dakika hocam. Tomruk hızlı mı dönüyor acaba adamın destesinde? Ya Tomruk siktir et. Şu attığı karta bak ya. Tamam, bu maçı muhtemel kaybettik. Muhtemel bile değil. Kesin kaybettik bu arada. Aynen öyle. Senin amını sikeyim ben. Şuradan orospu çocuğu bir de emoji atıyor. Bir diğer maçımıza geçtik. Karşımıza Cuk geldi. Cuk bakalım oturacak mı? Şöyle hemen bir madenci atak. Zaten destemiz hızlı dönüyor. Az önce neden yani adam inşallah önüne iksir golemi tarzı bir şey oynamıyorsundur. Mesela buradan ben roketi yapıştırırım. Zaten Pekka'yı savunacağım. Tamam en azından. Şöyle bisikletler de çekek önce. Buz ruhu. Küçük Prens'i koruyak. Küçük Prens'i koruduk mu der. Tamam güzel savunduk.
Ama yapma bunu. Bunu yapma işte. Amına kodumun çocuğu. Ne biçim kartlar oynuyorsunuz? Vurma daha. Lan attığım Tesla'ya bak, delirirsin. Neyse şöyle bir madenci atalım. Arkasına buz ruhu. Kuleyi dondursun bari. Sen de mi iskelet ordusu oynuyorsun? Lan ne kadar çok iskelet ordusu sayısı arttı kullanın. Haberimiz yok, bir buff falan mı yedi? Savunur Tesla diye düşünüyorum. Neyse düşünmekle kalmak da istemiyorum. Amına. At var ya eline mega şövalye. Pekka mega şövalyesi de varmış. Evet. Ben de mega şövalye kullanacağım şu saatten sonra. Şöyle bir Tesla atak önce. Şuraya bir tomruk atmakta fayda var ya. Aynen. Şöyle iskeletler atak. Hadi Küçük Prens alırsın onu. Çok iyisin Küçük Prens ya. Şöyle madenci atak. Küçük Prens ölmeden. Ölmedin değil mi? Al işte bak, al işte bak ya, al işte bak ya. Önce bir buz ruhu. Sonra şuraya bir Tesla geleceğim mi şuraya? Yok, gelmeyecek. Şu Küçük Prens'in özelliği lazım bize acilen. Hadi. <sighs> Bir şey diyeceğim, ben bu adama karşı nasıl kazanayım? Bak evrimli şövalyeyi nereye itti? Oğlum taşak mı geçiyorsun sen benimle ya? Ulan ne biçim deste oynuyorsunuz? Tamamdır, videodaki son maçımıza geçtik. Karşımıza Seba geldi. Şöyle kendisine bol şans dilek. Umarım sen böyle toksik bir deste falan. Ya bir dur sözümü bitireyim ya. Allah aşkına bir sözümü bitireyim. Evet. Arkasını neyle dolduracağım merak ediyorum. Balon. İyidir. Bir de fişekçi attın. Oğlum balon vuracak değil mi? Balon vuracak. Balon. Niye? Allah Allah. Gelen destelere bak. Ya, çıtır çıtır bırak. Ama önüne kanka taşak mı geçiyorsun acaba ya? Ayıptır sorması. Böyle bir orospu çocukluk yok ya. Vallahi bak böyle bir orospu çocukluk yok. Lan bir dakika daha saçma sapan kartlar attı. Kuleyi aldı. Eşleşme şeyinin de anasını. Bu kartlar oynayanın da anasını. Önce madenci. Baksana abi biz bunu nasıl savunak mesela? Ulan adını verdim ya.
Bak abi ya şu eşleşme sistemini ben anlamıyorum ki. Yani tamam kupamız çok fazla anasının ama bir dur sen de. Arkadan bir şöyle şövalyeyle çıkalım. Oyun ortadan bir şey basmazsa o eğim. Dedim bak ben tanıyorum amına koyayım. Tanıyorum amına koyayım ya. Şu şeylere bak. Tamam hadi. Çıtırdan artık bize bir şey yapsak mı? Yok yapamayız. Adam çünkü mega şövalye oynuyor. Diyor ki ben bağırıyor. Ben bir orospu çocuğuyum diye bağırıyor. Bağırır haklı. Orospu çocuğu çünkü. Bu bağırmayacak kim bağıracak? Yine ortadan bir şey basacaksın değil mi? Helal olsun lan şaşırttın beni ha. Oh barbarlar da oyna. Şu oyunun eşleştirme sistemine hastayım ya vallahi. Şu gelen şeylere baksana. Yani seni kim oynayacağınız tövbe estağfurullah. Tamamdır. Videoda artık son maçımıza geçtik. Karşımıza elektro devle flamalı, oduncu balonlu. Yine orospu çocukluğu yapacaksın. Şöyle bir madenci hata yapak. Dur, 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 dur. Bir özellik basak. Çok fazla vurur yoksa. Ya Natto Mia Pekka. Evet. At korumalı. Aferin sana ya. Şu ölüyorum şu kartlara. Aynen. Aynen muzruğu. Al sen de atlayamam amına koyayım. Zaten dibine atmıştık gerçi. Bizdeki biraz mallık da. Dondurma falan var mı? Yok. Şaşırttım mesela. Nasıl yok? Şöyle bir madenciyle şey yapak. Bak orospunun evladı ya. Orospunun evladı ya. Orospunun evladı ya. Ulan lan dedim bir video çekeyim hani. Yarına bir video lazım sonuçta. Videoyu olduğu gibi atarım. Küçük Prens ölür orada. Ölür orada. Hiç onu öldürmek biz. Peki bunun önüne ne atacaksın? Evet. Neyse. Tamam oyun sesi de iyiymiş. Yani anlamıyorum ki. Ben seni sikeceğim bu arada haberin olsun. Ben seni yeneceğim. Allah'tan böyle elektro dev falan yok. Bizim az çok işimize geliyor. Hem iki kata gireceğiz. Bizim destemiz daha hızlı. İnşallah white boys, beyaz çocuklar. Ulan siz zencilerin arasına götüreceğim. Siktireceğim. Amına kodum. La bir dur la. Gel buraya. Bir dur la. Lan iki kata yeni girmişiz. Bir dur hakikaten ya. Şöyle bir özelliğini erkenden basak da bunu öldürür net. Yok.
Küçük Prens'i koruyabilir miyiz orada? Küçük Prens'i koruyamayız orada. At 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 at. Ne varsa at ya. Vallahi böyle Tesla yetişmen lazım. İnşallah uzak kalmadı. Güzel. Güzel güzel. Yani bir şekilde savunuyoruz. Nasıl savunduğumuzu inanın ben de bilmiyorum. Şöyle gel. Onun hayaleti çok vuruyor çünkü. Tamam, mini Pekka'yı da aldık. İyi iyi. Tamam, çok da kötü gitmiyoruz gibi. Dur bakayım. Bir de ufak prens atak. Tamam. Atok. Aferin sana. Aferin sana. Çok iyi oyuncusun sen. Bize gitmiş şey almış. Evrim almış ya. Lan parası olana güzel oyun biliyorsunuz mu? Şöyle. Bir de şövalye attım, ne olur ne olmaz. Yine oduncu balon. Yani de kuleye gider diye attım da keşke atmasaydım. Bir özellik basak şuradan. Pek bir iş yapacak gibi değil de. Aa, Tomruğun solu yok. Bir iskeletleri ayırak. O küçük prens gayet iyi hasar vurdu bu arada. Şövalye. Evet, sonra bir tomruk. Yapacaksın ya orospu çocukluğunu değil mi? Dur bakayım. Tamam. Ne olur burada. Anasının amı ya. Yok, gitti maç bu saatten sonra. Şöyle bir atak yapmaya çalışsak. Bir roket. Bir de Tesla hocam. Yok, orada roketi yine yanlış attık. Bu sefer bizim mallığımıza gitti maç. Güzel. Aferin Clash Royale. Çok iyisin amına koyayım. Vallahi bak sen de çok iyi oyuncusun. Bravo. Neyse, burada videonun sonuna gelelim. Ya oyun eşleşme sistemini görüyorsunuz. Atan şeyleri, parası olan oyuncuya güzel oyun. Kendinize bakın, deste bu şekilde kullanmak isterseniz. Son maçta benim biraz bokluğuma gitti. Onun dışında gayet güzel bir video olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta gelen rakiplere bak ama siz like atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.